Evet, merhaba arkadaşlar. Üçgende açılara başlamıştık. Ee, bir dersimizi yaptık. Bugün ikinci dersimizde arkadaşlar üçgende açıları e, bitireceğiz. Dik üçgenle devam edeceğim. Dik üçgenin açıları ile alakalı arkadaşlar neler var? Nasıl kullanırız? Onlara bakacağız beraber. Evet arkadaşlar, dik üçgen, bir açısı doksan derece olan üçgenimize biz dik üçgen diyeceğiz. Üçgenin iç açılarının toplamı arkadaşlar yüz seksen dereceydi biliyorum. E bir açısı doksan derece ise diğer iki açısının toplamı da doksan derece olmalıdır dedik arkadaşlar. Geçiyorum hemen. Dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay hipotenüsün yarısına eşittir. Bunlara e, ya bu konuyu özellikle bu özelliği arkadaşlar birçok konunun içerisinde defalarca defalarca kullanacağız. Eğer benim bir tane dik üçgenim varsa dik üçgenimde doksan dereceden gelen kenar ortayın uzunluğu hipotenüsün parçalarından bir tanesine eşit olacak. Yani biz buna ne diyeceğiz aslında? Muhteşem üçlü diyeceğiz. Ve bunu arkadaşlar dediğim gibi birçok konunun içerisinde, sorunun içerisinde defalarca kullanacağız arkadaşlar. Geçtim. Buyurun bakalım bir on on beş saniye bir düşünün. Sonra beraberce yapalım. Cevaplarınızı yazarak atabilirsiniz arkadaşlar. Yazdıklarınızı görüyorum buradan. Bakın arkadaşlar burada B D, D C ve A E uzunlukları birbirlerine eşit olarak verilmiş. doksan dereceden gelen iki tane eşit uzunluk var. Muhteşem üçlüden üçüncüsü de bunlara eşittir diyeceğim. Peki ne oluştu elimde? Bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirlerine eşit. O yüzden yetmiş ise yetmiştir derim. yetmiş yetmiş yüz kırk. Tepe açıya kırk kaldı. Soru da bana B A E açısının B A E açısının yüz derece olduğunu vermiş. Bir parçası kırk ise diğer parçası altmış. altmış, doksan dik üçgen olduğundan dolayı altmış ile hangi açının toplamı doksandır dersem otuz derecedir x'imiz deriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Geçiyorum. Buyurun arkadaşlar hemen bir yorumlayın soruyu. Yine bakın C E ve E D uzunlukları birbirlerine eşit olarak verilmiş. İki tanesi varsa üçüncüsü de vardır diyeceksiniz. Muhteşem üçlüden C E ve E D uzunlukları arkadaşlar birbirlerine eşitse üçüncüsü B E de eşittir. Çünkü C açısı doksan derece, yani doksan dereceden gelen iki eşitlik var. Üçüncüsü de bunlara eşittir dedim. Peki A B D nasıl bir üçgen? A B D de bir dik üçgen ve doksan dereceden gelen bir kenar ortayım var. O zaman üçüncüsü de bunlara eşittir. Muhteşem üçlüden A E de B E ve E D'ye eşittir derim. Yani dört tane uzunluk birbirlerine eşit oldu. İkizkenar üçgen var. yetmiş ise yetmiş. Bizden nereye istedi bu arada? A E C. A E C açısını istedi. Burası otuz, doksan. O zaman bu açı kaç derece olacak? Üçgen iç açılarının toplamı yüz seksen ise altmış. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Tepe açısı kırk. İkizkenar üçgenin iki tane taban açısı eşit ve iki iç açının toplamı diğer açının dış açısı kırk ise buralarda yirmiye yirmi olacak cepte. İki iç açının toplamı ikizkenardan otuz. İki iç açının toplamı diğerinin dış açısı altmış. Bizden nereye istedi? A E C açısını istedi. Burası da kaç derece oldu? yüz derece olur deriz. A E C açısı da yüz derecedir dedik arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Bunlar formül uygulama. Kolay basit sorular. Geçiyorum arkadaşlar. Buyurun. Üçüncü soru. Hemen bir yorumlayın. Sonra beraber yapalım yine. Bakın D açısı doksan derece ve doksan dereceden çıkan bir kenar ortay var. D E. O zaman A E, E B birbirlerine eşitse muhteşem üçlüden D E de bunlara eşittir deriz. Peki E B D ikizkenar bir üçgen olmadı mı? İkizkenar üçgenin taban açıları birbirlerine eşit, yetmiş ise yetmiş. Sağ tarafta ne oluştu bakın? Kırmızıyla çiziyorum. Bu benim kırmızıyla çizmiş olduğum üçgen de arkadaşlar bir ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar üçgenin taban açıları eşit ve iki iç açının toplamı diğer açının dış açısı olan yetmişe eşit. Yani iki alfa yetmiş ise alfa otuz beş derecedir deriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Geçtim. Evet arkadaşlar. Benim üçgenimin içerisinde üç tane açı var ve bu üç açının üç iç açı ortayı olacak. Her açıdan bir tane açı ortay çıkar. Ve bunlar tek bir noktada kesişecekler arkadaşlar. Bakın K noktasında kesişiyorlar. Yani üç iç açı ortay da bir noktada kesişecek. Ve bu K noktası iç teğet çemberin merkezi olacak. K noktası iç teğet çemberin merkezi olarak adlandırılacak. Soruda bize K noktasını, yani açıortayları vermeyebilir. K noktası iç teğet çemberin merkezidir derse A K, ikisine de A verilmiş. Burası B olacak arkadaşlar. B K, ve C K kesinlikle açıortaydır diyeceğiz arkadaşlar. Geçtim. Buyurun. Bu arada şunu da söyleyeyim. İki tane iç açıortay bir noktada kesişmişse üçüncüsü de kesinlikle arkadaşlar iç açıortay olacaktır. İkisi varsa üçüncüsü var otomatik olarak dedik. Buyurun dördüncü soru. Bakın B K açıortay, C K açıortay, ikisi B K ve C K açıortaysa üçüncüsü de açıortay. Yani burası x ise burası da x olacak. E, üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. yetmiş derece burası. altmış derece burası. iki x burası. Toplam yüz seksen. Topladım. yüz otuz. iki x elli olmalı ki yüz seksen olsun. iki x elli ise x buradan yirmi beştir deriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Geçiyorum. Örnek beş. Buyurun bakalım. Evet, güzel. A B C bir üçgen. A açısı altmış. C açısı elli. Topladım yüz on. O zaman B açısının tamamı yetmiş derece olacak. Aşağıda bana demiş ki A B C üçgeninde D noktası açı ortayların kesim noktası, yani iç teğet çemberin merkezi diyor. O zaman B D açı ortaydır diyebilirim. Tamamı yetmiş derece olan açı iki eşit parçaya ayrıldı. otuz beşe otuz beş. B, D, şöyle gösterelim onu da. B, E, D, maviyle çizdiğimiz üçgen arkadaşlar bir dik üçgen. Dik üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen olacaktı. Yani dik üçgen olduğundan dolayı diğer iki açının toplamı doksan olacaktır diye diyebilirsiniz. Alfa buradan kaç olacaktır arkadaşlar? elli beş derecedir deriz alfaya. Güzel. Var mıdır arkadaşlar anlaşılmayan bir yer? Geçtim. Arkadaşlar çok kullanışlı bir özellik. İşime çok yarayacak. İlerideki konularda da çok çok fazla kullanacağım arkadaşlar bu özelliği, bakın. Elimde bir tane A B C üçgeninde bir tane iç açıortay. Kırmızıyla gösterdim. Bir tane dış açısının açıortayı varsa, bir iç açı ve bir dış açı arasında kalan açı alfa ise iç açı, iç açı ortay tarafındaki tepe açı bu açının iki katı kadar olacak. Ya da tam tersi. İç açıortay tarafındaki tepe açı iki alfa ise dış açıortay tarafındaki bunun yarısı kadar olacaktır deriz arkadaşlar. Alfaya A açısının yarısıdır diyebiliriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer?
Geçtim, buyurun. Alfa artı beta'yı bana soruda vermiş. Buraya dikkat. Beta. Bakın dış açıortay tarafındaki tepe açısı alfa ise iç açıortay tarafındaki beta bu alfanın iki katı kadar olmayacak mıdır? Yani iki alfa. Alfa artı beta'yı bana vermiş. Alfa artı beta yetmiş beş derece. Beta'nın iki alfa olduğunu biliyorum. Beta yerine iki alfa yazarsam alfa artı iki alfa yetmiş beş, üç alfa yetmiş beş. O zaman alfa her iki tarafı da üçe bölerseniz yirmi beş derecedir deriz arkadaşlar. Güzel cevaplar var. Evet arkadaşlar, var mı anlaşılmayan bir yer? Yok sanırım. Geçtim. Evet, iki tane de kullanışlı özelliğim var yine arkadaşlar. Bunları not olarak da verebiliriz. Normalde denklemden de çıkar bunlar ama işimi kolaylaştırmak için formüllerini de vereceğim. Benim elimde şayet üçgenin içerisinde iki tane açı ortayım varsa, yani iki iç açı ortayım varsa, bunların arasında kalan açı beta doksan artı tepesindeki açının yarısıdır diyebilirim. Yani doksan artı A açısının yarısı bize beta'yı verecektir arkadaşlar dedik. Denklemden de yapabilirsiniz. Mesela buraya x, x, y, y yazarsınız arkadaşlar. Yazamadık. Y, Y yazarsınız. Denklem kurarsınız. Denklemden de bu sorunun cevabını bulabilirsiniz. Hemen örneğe bakalım. İki yolla da gösterelim olmazsa bakın. <clears throat> Buradaki alfa arkadaşlar direkt doksan alfa değil, özür dilerim. Buradaki yüz yirmi beş, iki tane dış açı, iki tane iç açı ortay arasındaki açı yüz yirmi beş, doksan artı tepesindeki alfanın yarısıdır diyebiliriz. doksana kaç eklersem, doksana kaç eklersem yüz yirmi beş olur? otuz beş. Hangi açının yarısı otuz beştir? yetmiş derecedir diyebilirsiniz. Yani alfa yetmiş derece olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Denklemden yapmak isterseniz de şöyle yapabilirsiniz. Buraya x, x, y, y yazarsam bir üçgenin iç açılarının toplamı arkadaşlar yüz seksendir. X, Y ve yüz yirmi beşin toplamı X, Y ve yüz yirmi beşin toplamı yüz seksen ise yüz yirmi beşi salladım sağ tarafa, X artı Y'nin elli beş derece olduğunu bulurum. Yine A B C de bir üçgen. A B C'nin iç açılarının toplamı da arkadaşlar yüz seksen olacak. Ne var? iki x var. iki y var.
Alfa var. Toplarsam yine yüz seksen olacak. E, x artı y elli beş ise iki x artı iki y yüz on, iki katı artı alfa yüz seksen. yüz on ile hangi açıyı toplarsam yüz seksen olur? yetmiş derecedir alfa diyebiliriz. İster formülden yapın arkadaşlar, isterseniz gelin denklemle yapın. İkisinden de ayrı, aynı sonuca ulaşacaksınız arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı? Geçtim. Biraz önceki formülümüzde iki tane arkadaşlar iç açı ortaya baktık. Bu sefer benim elimde iki tane dış açı ortay var. A B C üçgeninin A B C üçgeninin iki tane dış açı ortayı arasındaki açı teta. Bu sefer açı dışarıda. doksan eksi diyorum. Tepedeki A açısının yarısı. Eğer iki tane iç açı ortay varsa artı, iki tane dış açı ortay varsa formülde eksiyi kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yine denklemden isterseniz denklemden de yaparsınız. Geçtim. Buyurun bakalım. Formül uygulama, basit bir soru. Bakın iki tane dış açı ortay var. İki dış açı ortay arasındaki açı alfa doksan eksi tepedeki ellinin yarısı diyoruz. Yani doksan eksi yirmi beş yani altmış beş derecedir dedik. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Buyurun. Bu da çok güzel bir özellik. Sorularda bunu çok güzel saklarlar arkadaşlar. Ee, iki tane dış açı ortay. Hangileri onlar bakın. A K ve C K. İki tane dış açı ortay ve bir tane iç açı ortay tek bir noktada, yani K noktası gibi bir noktada arkadaşlar kesişeceklerdir. Sorularda şöyle soracak sizlere. Bu iki tane açı ortayın, iki tane, bu üç tane açı ortayın iki tanesini size verecek. Üçüncüsünü sizin bulmanızı isteyecek. Mesela bunu verecek, bunu verecek, bunu vermeyecek. Soruda eğer ikisi açı ortaysa üçüncü çizeceğim de açı ortaydır diye sizin yorumlamanızı isteyecek soruda arkadaşlar. Bakalım, buyurun. Evet. Şimdi arkadaşlar dış açı ortayın, bakın şöyle diyelim. Bir tane iç açı ortay, bir tane de dış açı ortayım varsa Diğer köşeyle yani A köşesiyle D noktasını birleştirirsem burası da açıortay olacaktır. Bir. İkincisi, kırmızıyla çizmiş olduğum bir tane iç açıortay, bir tane de dış açıortayım var. Bir iç açıortay, bir tane de dış açıortayım var. Dış açıortay tarafındaki tepe açısı otuz beş ise iç açıortay tarafındaki tepe açısı kaç derece olacak? İki katı demiştik. yetmiş. Tamamı yüz seksen derece olan açının bir parçası yetmiş ise diğer parçası yüz on. yüz on da iki eşit parçaya ayrılmış. elli beşe elli beş diyebiliriz arkadaşlar X'e. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Geçtim. Evet, karma örnekler. Hemen bir bakın arkadaşlar. Bunu geçen dersimizde sizlere hatırlatmıştım ama bir üçgenin içerisinde üç tane iç açıortay çizilirse üçü de bir noktada kesişir. üç tane kenar ortay çizilirse üçü de bir noktada kesişir. üç tane yükseklik çizilirse bunlar yine bir noktada kesişir demiştim size. Buradaki bakın B D yükseklik, C E yükseklik ise A F de bir yükseklik olacaktır. Yani iki tanesi yükseklikse A'dan yani köşeden başlayıp bunların kesişme noktasından geçen A F de yine bir yükseklik olacaktır arkadaşlar. Peki E B C üçgeni var. E B C üçgeni bir dik üçgen. doksan derece sabit. O zaman B açısının tamamıyla C açısının kırk derecesi arkadaşlar toplandığında doksan olması lazım. otuz ile kırkın toplamı yetmiş ise bu açıya kaç derece kaldı arkadaşlar? yirmi. Burası cepte. Burası yirmi. Nereye bulacağız? Nereye istiyor? Alfayı istiyor. Bakın bunu da karışacak. Maviyle çiziyorum. Maviyle de çizmiş olduğumuz arkadaşlar bir tane üçgen var. Bu üçgenin de iç açılarının toplamı yine yüz seksen. Yine bir açısı doksan ise diğer iki açının toplamı arkadaşlar doksan olacak. yirmi burası ise yetmiş derece olması lazım. O zaman bu açı kaç derece? otuz derecedir derim. Yine A, F, C. Burası da bir dik üçgen. doksan derece burası ise yetmiş ile neyin toplamı doksandır dersem alfaya da yine yirmi derece bulacağız arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir yer? Bakın buradaki A N'ye şuradaki eşit açılardan açı ortay diyor. Yani şurası A N bir açı ortayımız bizim. B A N açısıyla C A N açısı arkadaşlar eşitmiş.
Bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen ise burası yetmiş beş, burası otuz beş. Topladığınız zaman yüz on. Tepedeki açı kaç yapacak arkadaşlar? A açısının tamamı yetmiş yapacak. A N açı ortaysa otuz beşe yazmıyorum. Diğer tarafta komple otuz beş olacak. İki tane iç açının toplamı diğer açının dış açısıysa bu açı da yetmiş. Elimizde arkadaşlar bakın bir tane dik üçgenim var. Maviyle çizdim. Bu dik üçgende bir açı yetmiş ise diğer açı da yirmi derece olmalı ki üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olsun. Ekstradan size burada bir formül daha vereceğim bakın. Şayet sizin üçgeninizde, onu da kırmızıyla tarayalım bakın. Mavinin üzerine kırmızıyı çektik. Eğer sizin üçgeninizde bir tane yükseklik, bir tane de açı ortay varsa, yükseklik ve açı ortayın arasındaki açı diğer iki açının, yani alakasız olan yetmiş beş ve otuz beşin farkının yarısı kadardır. Yani alfa kırkın yarısı yirmi derecedir de diyebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Bir yükseklik ve açı ortay arasındaki açı diğer iki açının farkının yarısı kadardır diyeceğiz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mıdır? İster üçgenin iç açılarından gidin, yani şekil üzerinden gidin. İsterseniz bu formülden gidin. Yine doğru sonucu bulacaksınız. Fakat formülden gitmek her zaman için daha kısa işlemdir. Unutmayın. Üçüncü soru buyurun. A B C bir ikizkenar üçgen dedi. Unutmayın. Evet. A B B C'ye eşitmiş. Bakın burada veriyor. A B B C'ye eşit. O zaman A B C ikizkenar üçgeninin tepe açısı elli derece oluyor. Eğer tepe açısı elli derece ise taban açıları yüz seksenden elliyi çıkarttım yüz otuz, böldüm ikiye altmış beşe, tamamı altmış beş derece olacak. A açısını yazmıyorum. Elimde arkadaşlar bakın bir tane dik üçgen var. Onu da maviyle gösterdim. Bu dik üçgende bir açı zaten doksan derece. Diğer iki açının toplamı doksan olacaktır. Alfa ile altmış beşin toplamı doksan derece ise alfa yirmi beş derecedir deriz arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Geçtim. iki bin dokuz Mat iki sorusu. Buyurun bakalım. Bakın iki tane iç açı ortay var. A D iç açı ortay, D C iç açı ortay. Bunların arasındaki açı tamamı yüz seksen derece olan açının bir parçası altmış beş ise diğer parçası yüz on beş derecedir. Ne demiştik arkadaşlar? yüz on beş derece, yani iki iç açı ortay arasındaki açı yüz on beş derece doksan artı tepesindeki x'in yarısıdır demiştik. yüz on beş, doksanla hangi sayıyı toplarsam yüz on beş yapar? yirmi beş. Hangi sayının yarısı toplamda yirmi beş yapacaktır? Hangi sayıyı ikiye bölersem yirmi beş yapar? Yani x ellidir diyebiliriz. Yani işlem yapmanıza gerek yok. Denklem falan direkt doksana yirmi beş eklersem yüz on beş. Neyin yarısı doksana yirmi beş eklersem yüz on beş. Neyin yarısı yirmi beştir? ellinin yarısı yirmi beştir diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani x eşittir elli olarak bulunmuş oldu. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Sanırım yok. Geçtim. İlave karma örnekler dedim. Güzel bir soru arkadaşlar. Şuradaki orana dikkat edin. Bakın arkadaşlar, D C ve A B arasında bir oran verdi bize. A B'ye K dersem D C iki K. A B uzunluğu K iken D C'nin tamamı iki K kadar olacak. Bunu kullanmak istiyorum ve elimde bir dik üçgen var. Bu dik üçgende ben şayet doksan dereceden bir tane kenar ortay çizecek olursam, kenar ortay çizdim. Yani bu iki K yalan oldu. K'ya K olarak B C'yi ayırdım. doksan dereceden gelen bir kenar ortay olduğundan dolayı muhteşem üçlüden bu maviyle çizmiş olduğum, buraya da ne diyelim, E diyelim, A E yine K olacaktır. Bize başka neler vermiş? Alfa ile iki alfayı vermiş. Bakın arkadaşlar, bir ikizkenar üçgen oluştu burada. Bu ikizkenar üçgende taban açıları birbirlerine eşittir. İkizkenar üçgende taban açıları eşitse burası iki alfa. Bakın burada da bir ikizkenar üçgenim var. İkizkenar üçgende taban açılar eşit ve iki tane iç açının toplamı diğerinin dış açısıysa eşit olduğundan dolayı bu açılara da alfaya alfa derim. Yine iki iç açının toplamı diğerinin dış açısına eşit. Burası da üç alfa olur. Benim elimde A D C mavi ile çizmiş olduğum dik üçgen var. Dik üçgende bir açı doksan derece, diğer iki açının toplamı yani üç alfa ve alfanın toplamı dört alfa. dört alfa neye eşit olacak arkadaşlar? doksana. O zaman alfa her iki tarafı da dörde bölersem yirmi iki buçuk olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Geçiyorum. Buyurun bakalım. Güzel bir soru arkadaşlar. Hemen bir yorumlayın. Sonra beraberce yapalım. Hemen arkadaşlar bakalım. Yine A B C bir üçgen. <clears throat> Neler var elimde? İç açıortay var. İç açıortay var. O zaman A D de bir iç açıortay olacaktır diyoruz. Ama A açısını bilmiyorum. A açısı kaç derece? A B C bir üçgen. B açısı altmış. C açısının tamamı otuz ise A açısının da tamamı A açısının da tamamı arkadaşlar doksan olacak. O zaman burası kaça kaç ayıracak arkadaşlar açıortaysa? kırk beşe. Bu açının da yine tamamı kırk beş yazmıyorum karışmasın. Benim elimde arkadaşlar bakın bir tane dik üçgen oluştu. Tamamı doksan derece A açısının. O zaman burada doksan dereceden çıkan doksan dereceden çıkan bir kenar ortayım var. doksan dereceden çıkan kenar ortay muhteşem üçlü oluşturur. Yani bu ikisi eşitse üçüncüsü de bunlara eşittir ki bu kırmızıyla çizmiş olduğumuz A, B, E üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirlerine eşittir. Yani B açısı altmış derece ise buradaki benim göstermiş olduğum A açısının bir parçası da altmış olacaktır. Tamamı altmış derece olan açının bir parçası kırk beş ise diğer parçası da alfa yani on beş derecedir deriz arkadaşlar. Güzel cevaplar gelmiş. Evet arkadaşlar, üçgende açıları bitirdim. Üçgende açılar bu kadar.